Baraj dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Kemal Bey şantiyeye Tarık'la konuşmaya gelecek. Ona kızını ondan vazgeçemediğini, onun kızını sevip sevmediğini soruyor olacak. O da sevdiğini söyleyecek. Evet arkadaşlar, Baraj dizisi yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve Baraj dizisi olarak üstlere çıkmamız için aşağıdan kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Bu arada Zehra hamile kalıyor ve Tarık'a çocuğunun babasının o olduğunu söylüyor. Nehir ise Tarık'la önemli bir şey konuşmak istediğini söyleyecek. Tarık onu öpecek. O sırada Nazım içeri girecek ve ikiliyi görecek. Nehir eski aldattıkları kocaları paralarını almak için otele gelecek. Zerrin onları sakinleştirip onların kendilerini polise vermemeleri karşılığında paralarını fazlasıyla geri alacaklarını vaat eder. Tarık Nehir'le buluşup sokaklarda gezer ve bir araya yakınlaşıp öpüşürler. Nehir onun